Belki de hayatımızda sağlığımızı ilk ele veren numunelerden bir tanesi de idrarımızdır. Evet, idrar aslında bizim sağlığımız hakkında hekimlere çok şey söyler. En önemli söyleyeceği ipucu o kişinin o gün ne kadar su içtiğidir. Eğer bir idrar giderek rengi koyulaşmış, şu koyulukta bir renkteyse, kişinin az su içtiği, yetersiz su içtiği ve böbreklerini kurutmak üzere olduğu anlamı çıkarılabilir. Yani böbrekler su istiyor demektir. Bu şekilde daha açık bir kıvamda ise idrar, o zaman da kişinin yeterince su aldığı ve böbrekleri için sağlıklı bir ortam oluşturduğu anlamına gelmektedir. Dolayısıyla idrar rengimiz bile bize ne kadar su içmemiz gerektiğini anlatmaktadır. Şu unutulmasın, susamadan su içmek lazım. Eğer susadıktan sonra su içilirse zaten vücut alarm veriyordur. İdrarın çeşitli renkleri görüntüsü var burada. Bakın buradaki en açık idrar bol su içilmiş, dansitesi düşmüş, güzel bir idrar görüntüsü. Yine yanında bir bulanık idrar var. Bir enfeksiyon görüntüsü olabilir. Onun yanında birazcık daha fazla bulanık idrar var. Bu da bir enfeksiyon görüntüsü. Birazcık daha ilerlemiş enfeksiyon. Neler olabilir bunlar? Bakteriler olabilir, virüsler olabilir. Hatta böbreğin döktüğü taşlar olabilir. Dolayısıyla bu şekilde bir idrar da mutlaka araştırılmalıdır. Onun dışında bakın burada koyu renkli bir idrar, demin dediğim gibi dansitesi belki de 1030'lara dayanmış, yani hiç su içmediğiniz anlamına gelmektedir. İdrarın yoğunluğu artmıştır burada. Bakın burada bir sarı idrar görüyorsunuz. Sarı idrar biliyorsunuz sarılıklarda bilirubin pigmentinin artmasıyla meydana gelir ve bu da gerçekten çok önemli, üzerinde dikkatle durulması gereken bir konudur. Bakın burada hafif bir pembe idrar görüyorsunuz. Hafif bir kan olduğunu gösterir bu idrarda. Daha da ileri durumlarda aşırı derecede kırmızı bir idrar ki bu da ciddi bir durumdur. Neden olur kan? Kan tabii ki en baştaki nedenlerden bir tanesi taştır. Vücudun taş veya kum dökmesidir böbreklerin. Bunlardan olabilir en sıklıkla. Tabii ki ileri yaşlarda eğer kan miktarı artıyor ve böbrek taşları da kristal şeklinde idrarda görünmüyorsa o zaman böbrekte tümörel bir kitle olabilir veya mesanede olabilir. Bunun da iyice araştırılması lazım. Ama her şekilde eğer idrarınızda günlük her zaman yaptığınız idrar renginden veya kokusundan farklı bir görüntü varsa mutlaka hekime danışmanız gerekmektedir. Bu çok önemli. Onun dışında Kanımızdan da yağları uzak tutmamız lazım. Biliyorsunuz yüksek derecedeki kolesterol ölçümleri bizim kalp sağlığı ve damar sağlığımız için tehlike olmaktadır. Tabii ki serumumuzun yani kanımızın çok sulu bir şekilde akması gerekmektedir. Eğer trigliserit düzeyi yani kan yağı, lipid düzeyi eğer yüksekse kişilerde o zaman bakın şu renk bulanık bir renk veya daha da bulanık süt rengi şeklinde bir renk görülebilir. Normalde şu renk olması gerekiyor. Açık renk, yani kandaki serumun bu renkte olması gerekiyor. Eğer kan serumu bu renge dönüşür, daha da ileri bu renge dönüşüyorsa bizde aşırı miktarda lipid birikimi var demektir kanda. Kan neredeyse bir bulamaç halini almıştır ve bu durumda kolesterolün de damarlar içerisine yapışıp damarları tıkaması daha kolay olacaktır. Öyleyse ne yapıyoruz? Sık sık, zaman zaman ve kendimizde bir sıkıntı olduğundan şüphelendiğimiz durumlarda hemen hekime gidip kan tahlillerimizi yaptırıyoruz ve bu tip bir duruma gelmekten kendimizi korumuş oluyoruz.